Black Desert'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bundan bir önceki bölümde baya bir gerilim dolu anlar geçirmiştik ki oradan devam edeceğiz. Fakat önce bizim en başta bizim öncelikle şuradan normal Velia'ya gitmemiz gerekiyor. Sebebi de şu. Burada bir tane market gibi bir şey var. Şu üzerimizdeki fazlalıkları ben bir satmak istiyorum artık. Şuradan yardır bakalım. Şimdi envanteriniz dolduğu zaman gelmeniz gereken NPC bu kuyumcu, adı Marcella. Geliyorsunuz böyle R'ye basıyorsunuz, dükkana tıklıyorsunuz.
You can spice up your adventures with my jewels.
Şimdi üzerinizdeki satabileceğinizden belirli şeylerin hepsini kendisi zaten gösteriyor ki satabileceğiniz fiyat üzerinizde yazıyor. Gümüş mesela 920 gümüşe satılabiliyormuş bu. 270, 920 nereden çıktı? Şimdi mesela çoğunu satacağım ben. Nasıl satıyoruz bunları? Bir dakika. Abi buradan bir yerden satıyorduk biz bunu ya. Dur, satın al değil. Sağ tıkla mı satıyoruz? Sağ tıkla şunu iki tane. Evet, böyle satabiliyormuşuz. Şimdi ihtiyacım olmayan her şeyi satacağım ben. Evet, toplam param şu an 5520 oldu. Kişisel ticaret yok. Bu kalacak. Bu kolyeyi aslında takmak daha mantıklı olabilir ama. Şimdi mesela bunu satacağım ben. Direkt tak diye gitti gördüğünüz gibi. 100.000 ediyor. Fakat bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu şu anlık duracak 100.000. Yani şu an bu 100 M yok. Bu 100k para ediyor. Şu anlık duracak. Oha, bunların tanesi mi 100k? O zaman burada şimdi kaç M para var? Şu an şu gördüğünüz şeyde 40 yok 4M para var. Şu parayı niye satamıyoruz? Normalde bunları bizim satabiliyor olmamız gerekiyordu. Yani ne diyor? Ya normalde bizim bunu buraya satabilmemiz gerekiyordu ama
Don't hesitate to use your gemstones. The more you invest, the stronger you'll get.
bunu bilmiyorum niye buraya satamıyoruz. Herhalde ben yanlış NPC'ye geldim. Şimdi öncelikle şu envanteri ben bir kontrol edeyim. Şimdi bak, şunu mesela sağ tıkla kullanabiliyor muyum ben? Aa, dur, bunları takabiliyorum ben. O takılmıyor. Şunu takabiliyor muyum? Güzel. Sen? Neyse onu geç. Bunlar bildiğimiz potlar. Bu sandık. Aç şunu. Peki bunları satabilecek miyim ben? Neyse onları birazdan ben denerim.
Tamam, şimdi bunu NPC satarız. Güzel. Şunu aç. Bu arada bu sezon kutusu. Ha, level... Aa, tamam, ben bu sandım mevzusunu çözdüm. Tamam. 15 dakika için artı 10 AP, 150 EP. Şimdi bunları NPC satsam ne kadar mantıklı olur? Şu an hiç bilmiyorum ama bu levelde bunları kullanmak bana hiç mantıklı gelmedi. Şimdi şunu mesela satacağım bak. Şu an envanterimde satmamız gereken belirli itemler var. Şu NPC hemen dükkana gir. Abi şu paraları niye çeviremiyoruz bilmiyorum. Ama şunu sat 5000'e. Tamam. Şunu sat 3700. Tamam, sıkıntı değil. Şunu zaten satabiliyor muyuz? Bunu da sat. Direkt gitti zaten. Şunların tanesi 100.000. Yani 100k para ediyor. Yani şu oyuna yeni başladığım için 100k para benim için çok iyi bir para ama bilmiyorum. Neyse, envanter şu anlık böyle kaldı. O zaman biz de göreve gidelim. O en başta gittiğimiz yerde mi? Evet. Abi çok uzak orası, bir dakika. Yakında başka hiç görev yok mu? Bu nerede mesela? Buna gidelim. Belli burada şimdi katliam çıkacak. Kaçak tavuk mu? Bunlar bana saldıracak mı ki acaba?
Hello, adventurer.
Tamam, güzel. Şimdi bu bize görev...
What kind of a potion do you require? Sister Clorence is always full of customers. Should I change my location?
O nerede? Yalnız ben şimdi şunu fark ettim. Görevler sanırım alakasız gidiyor şu an. Envanterde. Güzel, ekstradan biraz daha yer açtık. Şunu aç. Evet, 20 level'da açılıyormuş bu.
If you borrow a container from me, you can use the storage even at home.
Uzakta mı peki burası? Şuna yardır gitsin. Şu ufak tefek görevleri yapalım da en azından yolumuzu bulalım. Burada ne yapıyoruz? Bu kadar mı? Şu an tam olarak ne aradığımızı ben anlamadım ama. 3 gelinci kuyruğu elde et diyor. Edelim. 2. Tamam, 3 oldu. Ne yapıyoruz şimdi? Bakalım 3 gelinci kuyruğuyla bize ne yaptıracak?
A greater world awaits your discovery. Come look for me often, for your own good.
Ne ödüller aldık şu an? Şunu açamıyoruz. Bakalım şimdi level 11 görevi varmış. Şuna biz bir yardıralım. Level 11 görevi malum. Yani şöyle söyleyeyim, ben zaten bu ilk video çekmeye başladığım zaman da şunu söylemiştim. Benim burada çekeceğim seri video sıfırdan birisi, yani sıfırdan oyunu bilmeyen birisinin sıfırdan gelişiminin nasıl olabileceği hakkında seriler hakkında olacağını söylemiştim zaten. Yani o yüzden bakalım. Yani ufak tefek görevlerin hepsini yapmak istiyorum. Yani görevsiz bir şekilde gidebileceğimiz en kemik, en sağlam şekilde gitmek istiyorum açıkçası. Buradaki görev ne? Tilki mi? Tilki pençesi. Alırız. 2. Son bir tane daha atar mısın peki? Çok güzel şimdi. Yani gideceğimiz yer sana uzakta değilmiş.
You've come to Lordia Farm.
Şimdi burada kullanabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum ama.
Flowers.
Yok. Zaten 20 level olduğumuz zaman sandığı tekrardan açacağız. Şimdi 10 level görevi var burada. Lan nereye vazgeçtin? Otomatik git. Çok mu uzakta? Bakalım hemen. Oha. Oğlum bayağı bir uzaktaymış lan. Neyse şunu da aradan çıkaralım da yardıralım gitsin ya. Peki buradaki görev ne? Hasarlı mikferi bul. Bu kadar mı? Peki bunun gideceği yer uzakta mı?
Are you here to meet with Captain Clive? Everyone here believes in the captain.
Güzel, ekstradan külçe mülçe alıyoruz da. Şimdi çıkış yolu bulmak. Bu uzaktaydı ya. Oo, bu çok uzakta. Oradaki görevleri aslında tam çözemedim ama. Onun için yapacak bir şey yok. O zaman şöyle yapalım. Dur, oraya şu an gitmekten vazgeçtim. Artık bir dahaki videoda şu uzaktaki, artık orası ne oluyor? Kron Kalesi'ndeki görevleri muhtemelen bir dahaki görevde yapacağız. O yüzden bu bölüm bu kadar. Bir dahaki herhangi bir BDO Black Desert Online bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.